Tekrardan selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size bir video çekmek istedim. Sosyal medyada gördüğüm bazı yorumlar filan var. Yorumlar derken şu şekilde. Mesela hız göstergeniz verimli çalışmıyor. Bir 16 gösteriyor, bir 17 gösteriyor. Veyahut da bir gösteriyor, bir göstermiyor. 17-20 kilometre hızla giderken 6-7 gösteriyor tarzında. Birkaç arkadaştan şikayet tarzında böyle yorumlar, sitem eden arkadaşlar filan gördüm. Arkadaşlar bu hız göstergenizin olayı, ben size söyleyeyim. Hız göstergenizin olayı arkadaşlar. Şunun ayarını biraz açayım ben. Hız göstergenizin olayı arkadaşlar. Yani doğru göstermemesinin, dalgalanmasının olayı bir, şanzımandaki dişli de olabiliyor arkadaşlar. 2, dijital göstergenizin herhangi bir arızası da olabiliyor. Bunlarda hemfikiriz. Ama kesinlikle ilk önce bakmanız gereken yer arkadaşlar, aracınızın buji kabloları. Özellikle buji kabloları arkadaşlar. Aracınızın zaten dijital bir aracınız varsa, Tempra, Tipo, dijital bir aracınız varsa bujinizi kesinlikle ve kesinlikle Lancia'ya takacaksınız. Bu Allah'ın emri. İkinci bir seçenek ise buji kablolarınızı biraz sonra motorda da göstereceğim arkadaşlar zaten. Buji kablolarınızı kesinlikle ve kesinlikle birbiriyle temas veyahut da motor bloğuna temas halinde bulunmayacak. Eğer ki bulunursa arkadaşlar bu dijital göstergenizin kilometre, hız, saat göstergesi mesela şu an 18'de 1'den 9'a düşer, 7'ye düşer, geri titreşim geçtikten, temas hali geçtikten sonra geri 25'e mesela normal gerçek hızınıza döner. Yani arkadaşlar bu demek istediğim olay %99 sizin buji ve buji kablolarınızdan kaynaklanıyor. Boştan yere masraf etmeyin. Boştan yere masraf etmeyin dediğim olayda yani durduk yere arkadaşlar şanzıman üstündeki kilometre hız dişlisi, ne bileyim kilometre müşürü, ıvırı zıvırı tarzında masraf etmeyin arkadaşlar. Videonun devamında zaten size detaylı bir şekilde buji kablolarının nasıl olacağını göstereceğim. Ondan dolayısıyla yani bu ilk önce bakmanız gereken yer buji ve buji kabloları olması gerekiyor.
Evet arkadaşlar, kilometre hız göstergesinin dalgalandığından, yani normal 15-20 kilometre hızla giderken 6'ya 7'ye birden 30'a yükseldiği, yani kilometre hızını doğru göstermediği şeklindeki videomuzu çekiyoruz arkadaşlar. Videomuzun motor kısmında ise sizlere ek bilgi olarak vereceğim bilgiler arasında arkadaşlar buji kablolarının birbirine temas etmemesi hususu da var. Bu husus çerçevesinde buji kablolarının aralarında arkadaşlar mesafe olması gerekiyor. Yani şu şekilde birbirine temas etmemesi, yani buji kablolarının birbirine temas etmemesi gözüküyor arkadaşlar. Mesela şimdi şu temas ediyor gibi gözüküyor ama arasında boşluk var. Şimdi bu da neyden kaynaklanıyor bunun birbirine temas etmemesi? Arkadaşlar şurada üçlü bir ayırıcımız var. Bu birbirine teması önlüyor. 2. Şurada bir dörtlü ayırıcımız var. Bu da birbirine teması önlüyor. Ayrıyetten arkadaşlar şuradan bobinden çıkan kablonuzun da herhangi sağa sola şöyle aşağı sarkıp da, yani şuradaki akü kablosuna, akü sabitleme yerine veyahut da şu kablonuzun şu aparatlardan olmayıp da aşağıya gidip daha benzinin ek şu bölüme temas etmesi veyahut da şu kablonun şöyle bir aparatla bağlı olmayıp da şu bölümdeki motorun şasesine temas etmesi halinde arkadaşlar ister istemez, yani ben de inanmıyordum buna. Buji kablolarını böyle bir düzenleme getirip, buji kablolarına bu şekilde bir düzenleme getirip ve de buji kablolarını değiştirene kadar aynı sorunlar bende de gerçekleşiyordu. 10 kilometre hızla giderken mesela birden 6'ya düşüyor, 0 gösteriyor, 0'dan sonra tekrar 7'ye gösteriyor babında bir dalgalanma oluyordu. Ondan dolayısıyla bu dalgalanmanın da önüne geçmiş bulunmaktayız. Bu dediğim sebeplerden dolayısıyla. Onun için buji kablolarınıza ve bujilerinize özellikle ve özellikle iyice dikkat edin arkadaşlar. Bujilerinizin ise, yani şurada markası gözükecek mi bilmiyorum. Telefonu yaklaştırabilir miyim? Belli değil ama bujilerinizin Lancia marka olmasına da çok özen gösteriniz arkadaşlar. Çünkü Lancia marka buji şu Distribütörden aldığı elektriği porselenden sonra direkt olarak yalıtımlı bir şekilde motor bloğuna elektrik vermeden, motor bloğuna elektrik geçişini sağlamadan direktmen yanma odasında kıvılcım attığından dolayısıyla, yani diğer bujilerin yalıtımı az olduğu için, şu gövde kalınlığı zayıf, yalıtımı da az olduğu için, içinde porselen olmadığı için elektriğin %10'luk kısmını motor bloğuna teslim ediyor. O da şasede dalgalanma yapıyor. Bu araçlarda ise şasede dalgalanmayı gösterge istemiyor. Yani gösterge herhangi bir şasede dalgalanma, şasi elektrik kaçağı konusunda kaçağı olduğu takdirde arkadaşlar göstergenizde herhangi bir takım arızalar meydana geliyor. Ondan dolayısıyla demek istediğim olay, buji kablolarınızı ilk önce bir bakınız. Buji kablolarınızı kontrol ediniz. Bujilerinizi kontrol ediniz. Distribütör çıkışlarınızı kontrol ediniz. Şu ateşlemeden çıkan kablonun herhangi bir yere değmediğini kontrol ediniz. Ondan sonra arkadaşlar şu arada tam şu aşağıda görürsünüz. Şanzımanın üzerinde netledi. Şu an tam netledi. Yani şu kablo kilometre hız sayaç bölgesi. Şanzımanın üstünde ilişkisi var. Yani bir nevi sensör gibi tarzında bir şey. Yarı mekanik. En sonuna geçiniz. En sonunu kontrol ediniz. Çünkü durduk yere bir sürü masrafa girmeyiniz. Arkadaşlar şu konuyu da ele alayım. En son olarak göstergenizin kendi yazılımsal veyahut da ışıklarında, gösterge ışıklarında problem olduğundan dolayısıyla da göstergenizde bir takım arızalar oluşabilir. Bunu tabi profesyonel bir yardım almanızda fayda vardır arkadaşlar. Benim söylemek istediklerim bu kadar. Herhangi yorum, herhangi bir merak ettiğiniz, herhangi aklınıza takılan bir şey olursa tekrar sorabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Hayırlı günler diliyorum. Hayırlı akşamlar.